Ah shit. Valla ben ulti attım ama olmadı. Bir kişi öldürdüm, olmadı.
Benim ultim vardı, düştüm ya. Düşmeseydim.
Nereye düştün?
<laughs> Yere.
Aga. Orada buz niye kırılıyor?
Muz mu?
Buz buz.
Bu yarının son turu.
Bomba attı ya atom.
Bir dakika.
Atom bomba erken patladı biraz.
Hayır ya, ilk attığın buz. Şuraya attın ya.
Gel abi.
Ben aşağıda.
Gel abi gel, burası değil. Gel.
Tamam siz gidin ya, ben buradan başlayacağım.
Bende ulti var.
Reyna. Bak şu duvarın yanına geç, oradan at.
Gözlerini kapatalım.
Koyacağız.
Gene
Şuraya doğru.
Acıdı mı?
Temiz.